Merhaba herkese haftalar. Garanti Bankası günlük grafik. E, Garanti Bankası tabii en pozitif ayrışan banka olmaya devam ediyor. Haftayı sekiz lira on kuruşta kapatmayı başardı. Tekrar sekiz liranın üstüne kapanışları alıyoruz. Ee, bir iki gün gevşeme oldu. yirmi gün üsteli doğrudan trendimizi çiziyor. Şöyle göstereyim. Hani şu altı elli yedi mi görmüştü bu en altta? Günlük görmüştü onda galiba. altı elli sekiz, evet elli sekiz gördü. Bunu söyleyeyim yani, izleyen var, izlemeyen var haftalık düzenli. Şu kısım gördüğünüz altı altmış civarları elli ay ortalaması Garanti, Garanti Bankası. Bunu düşerken anlatmıştım. Ee, geniş bir videoda böyle aylık bir şeyle anlatmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. O kısım kırılmıyor Garanti Bankası'nda. Yani çok uzun yıllardır kırılmadı. elli ay ortalaması. Yani benim e, burada şimdi grafiği gösterirsem iki bin sekizden yediden galiba başlıyor elli ay. Oradan beri e, bir iki bin sekizde global e, finans krizi tabii. Orada da kırılmazsa ne zaman kırılacak o ayrı konu. Global finans krizinde kırıldı. Başka da kırılmadı. O alandan döndü. Döndüğünden beri de e, yukarı doğru seyrini şöyle bir trendde sürdürüyor. Şimdi bir trend çizgisi alınabilir. Ama burada trend çizgisinden öte yirmi gün üsteli kullanılabilir. yedi seksen sekiz. yedi seksen sekiz satış baskılarının artabileceği bir nokta e, garantide. Hem bir direnç, daha önceki dalganın direnci, hem bir destek yirmi günden kaynaklı. E, bu alanın kırılmasına dikkat etmek lazım yeni haftada. Yukarı doğru iki yüz günün üstüne zorlamalar olmuştu. E, şu anda pek gidemiyor. Mutlaka e, yeni hamlede yukarıda sekiz otuzu geçilmesi lazım. E, kapanış lazım. Eğer o hareketi yapıyorsa artık şu boşluğa da gözümüzü dikeriz. Yani sekiz yetmişe doğru bir hareket var mı yok mu ona bakarız. E, ortalamaların üstünde olması fiyatların güzel. E, ama tabii hacim, ya hacim ilerlemesi de kötü değil aslında. Hacim profili de çok kötü değil ama e, biraz daha böyle alıcılı bir seyir daha iyi olur kanaatindeyim Garanti Bankası'nda. E, biraz şey var, hacimde sıkıntı var. Öyle çok büyük hacimler ya da yani son sola bakıp konuşmuyorum. Çok böyle aralığa, Kasım'a bakıp, ocağa bakıp konuşmuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Son yirmi güne bakıp söylüyorum. Biraz daha böyle e, o hacimde vites atmasına ihtiyaç var. T L'nin kırılganlığı dert, onu söyleyeyim yani Garanti Bankası için. Bütün bankalar için dert T L'nin kırılganlığı, hatta bütün borsa için. elli dokuz R S I hala e, boğalar piyasada. M A C D işte o son yedi sekiz seanstır benzer yerde gidiyor geliyor. O biraz göstergelere sıkıntıya soktu. Yataylaştırdı. M A C D eğer bir şey olursa, e, mesela pazartesi muhtemelen bir kırmızı olursa M A C D artık kırmızı kesecek burada aşağı yönlü. E, tabii M A C D ile de alım satım yapanlar varsa ona dikkat edebilirler.
Bunun dışında söylenecek bir şey yok Garanti Bankası için. E, yukarı hareket kısa vade hala varsayımsal olarak, trende bağlı olarak, daha doğrusu varsayım demeyelim. E, trend kırılmadığı için devam ediyor. Herkese iyi haftalar.